Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Kafadengi Yayınları'nın yapmış olduğu Türkiye geneli ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soruyla başlayalım. O noktasında kesişen dokuz tane doğru parçası verilmiş. Kırmızı renkli doğru parçalar arasındaki açılar kendi aralarında ardışık tam sayı. Mavi renkli doğru parçaların arasındakiler de ardışık tam sayı. Soru üzerinde verilmiş zaten. bir ve dokuz, birden dokuza kadar numaralandırılmış doğrular. bir ile beş, üç ile yedi doğruları doğrusalmış. Şununla şu doğrusalmış. Ve e, x açısı isteniyor. O zaman şöyle yapalım. E, üç A artı on sekiz, iki, bir, üç, on sekiz eşittir yüz seksen. üç A eşittir yüz altmış iki. A buradan ne olur? Ee, elli, elli dört. A'yı bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi diğer taraftan ee, hangisini alalım? Mesela şurayı alabiliriz. Orada da üç B e, bir, iki, on sekiz, yine on sekiz. A'yı da elli dört bulduk. Eşittir yüz seksen. üç B eşittir elli dört, altmış dört, yetmiş iki. Karşıya attık. yetmiş ikiyi çıkarttık, yüz sekiz. B buradan ne gelir? otuz altı. B otuz altı ise şurası ne yapar? üç fazlası otuz dokuz. A elli dört, daha doğrusu şurası e, iki A artı üç, yani yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on bir. yüz on bir, otuz dokuzdan ne yapar? dokuzu ver, yüz yirmi, yüz elli. O zaman x'e ne kaldı? otuz.
otuz ikinci soru. üç tane üçgen e, birer kenarları kenarı doğru üzerinde olacak biçimde, köşesi çakışacak biçimde aşağıdaki şekilde birleştirilmiş. Dışarıda bir mavi açı, ortada bir kırmızı ve sarı açılar var. Diyor ki bir ve iki numaralı üçgenler eşmiş. E bunun tepesi x ise bunun tepesi de x'tir. Taban açılarını çift çizgi koysam bunlar da çift çizgi olacaktır. Mavi ve sarı e, ile gösterilen açıların toplamı yüz kırk sekiz, kırmızı ile sarının toplamı yüz otuz sekiz. Yani ne kadar fazla? on fazla. E bunlar eşit olduğu için demek ki mavi kırmızıdan on fazlaymış. Şimdi kırmızıya ne diyeceğiz? yüz seksen eksi iki x diyebiliriz. Yandaki iki x çıkarırsam on fazlası ne yapar? yüz doksan eksi iki x. Bunu yüz doksandan yüz seksenden çıkarırsam yüz seksenden çıkarıyorum. yüz doksan eksi iki x'i iki x eksi on yapar. iki x eksi on. iki x eksi on topla dört x hatta beş x eksi yirmi eşittir yüz seksen. Üçgenin iç açıları toplamı. iki yüz x eşittir kırk geldi. X kırk ise arkadaşlar onu kırkımızı yazalım. Şimdi y'yi bulalım. Ee, kırmızı açı ne yapar? yüz. Kırmızı ile sarının toplamı yüz otuz sekizmiş. O zaman buraya ne kaldı? otuz sekiz. E burası kırk ise buralar nedir? yetmiş yetmiş. yetmiş ile otuz sekizin toplamı yüz sekiz. İçeriye ne kalıyor? yetmiş iki. yetmiş iki, otuz altı. Çıkarırsak fark dörtmüş. otuz üçüncü soru. Aşağıda verilen kalınlığı aynı, boyları üç ve sekiz olan dikdörtgen biçimli çubuklar zemine dik olacak şekilde konmuş. Üç farklı şekilde. İlkinde aralarındaki uzaklık A, ikincide yine e, eşit A ile B şurada eşit veriliyor. Birinde gördüğünüz gibi şu uç noktadan şu uç nokta arasındaki uzaklık on üç veriliyor. O zaman ben ne yaparım buradan? Şurayı uzatırım. Şurası üç. Buraya ne kalacaktır? beş, beş, on iki, on üç. Çizim biraz kötü olmuş. Yani A'yı on iki bulduk. A on iki ise o zaman B de on ikidir.
Şimdi e, bu defa şu köşeden şu köşeye birleştirilmiş. Bunun da on yedi olduğu şurada veriliyor. Yani burası sekizdi. Hangi özel üçgen? sekiz, on beş, on yedi. Yani şurası on beş. on iki buradaysa şurasıyla şuraya ne kalıyor? üç. Bir tanesi üç bölü iki. Şimdi gelelim buraya. İkisi yapışmış. O zaman şuraya ne diyeceğim? üç diyeceğim. Bir tanesi üç bölü iki çünkü. Ee, şunu uzatalım. Şurası üçtü. Şuraya ne kaldı? beş. Şurası üç. Pisagor'dan üç, beşin karesi yirmi beş. üçün karesi dokuz eşittir A kare. A buradan ne gelir? otuz dört kök otuz dört. Yani son durumdaki e, çizginin uzunluğu kök otuz dört. otuz dördüncü soru. Şekil birde verilen A B C üçgeni kesik çizgi boyunca kesiliyor. İkizkenar olduğu için, dik de olduğu için taban ne yapacaktır? altı altı bölecektir. Bu da kim olacaktır? altı sekiz on üçgeni. Yani eş iki tane e, dik üçgen. Bir tanesi alınıp ters çevirip alta konuyor. Yani tabanı altı olduğu için burası altı, burası da altıdır. E, sekiz olduğu için burası ikidir. O zaman burası da ikidir. Dolayısıyla e, eş iki tane dik üçgeni böyle koyduğun zaman şu üçgenle şu üçgen alanlar aynıdır. A B demiş ama ikisi de aynıdır. Şimdi şurayı kesiştiği yeri birleştirelim. ikiye önünde A varsa altının önünde kaç olacaktır? üç A olacaktır. O zaman burası da ne olacaktır? üç A. Aynısı burada çünkü. Bu da A olduğu için ikinin önünde A varsa altının önünde üç A. Bir dik üçgenin alanı ne oldu? üç, altı, yedi A. Peki burası yirmi dört değil mi? altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört. E, A ne olur buradan? yirmi dört bölü yedi. İki tanesini istediği için bunu iki ile çarparsak kırk sekiz bölü yedi iki taralı üçgenin alanı. otuz beşinci soru. Yine arkadaşlar renkleri dışında üç tane dikdörtgenin eş oldukları söyleniyor, özdeşmiş. E, yeşil dikdörtgenin bir kenarı pembe e, dikdörtgenin köşesine geçmektedir. Yani şekildeki gibi o siyah nokta. Biri dik kesiyor pembeyle e, gri. Gri'nin altında kalan Gri'nin altında kalan şurası. Şimdi şu kenar şu kenar eşit ya. Dolayısıyla altta kalan parça ne olur? Kare olur. Diğeri yeşil olan altında kalan parça. Bu da eşkenar dörtgenmiş. Nerede diyor? Şurada e, altta kalan eşkenar dörtgenmiş yeş, e, yeşilin. Ve gri kartonun altında kalan parça yeşil kartonun altında kalan parçanın yarısıymış. Yani eşkenar dörtgen eşkenar dörtgen e, karenin iki katı. Öyle de diyebiliriz. Yani buraya A dersek bu alan A kare. Bu alan nedir o zaman? iki A kare. Şimdi e, yüksekliğimiz nedir? A şununla aynı. O zaman buranın iki A olması lazım ki taban çarpı yükseklik neyi verecektir? Alanı verecektir. Eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı A ne yapacak? iki A kare yapması için bir kenarın iki A olduğunu anlıyoruz. iki A, burası da A değil mi? Bakın hipotenüsün yarısı olmuş. Demek ki şu açı nedir? otuz derece. Burası nedir? altmış derece. altmışın karşısı iki kök ise A nedir? ikidir. Yani bir kenarı ne bulduk? iki bulduk. Dar, kısa kenarı. Şimdi e, bir dikdörtgenin alanını şöyle bulalım. iki kere dört şurası ne yapar? sekiz. Şu ne yaptı? dört. Burası ne yapar? on iki. Ee, şimdi eşkenar dörtgenin alanı ne oldu? sekiz, iki katıydı. Şu alan nedir arkadaşlar? Şununla şurası aynı değil midir? iki çarpı iki kök üç, dört kök üç. Bölü iki yapmıyorum. O zaman diyorum ki bir e, dikdörtgenin alanı dört kök üç artı e, yirmi otuz iki. Bir dikdörtgenin alanı. Bundan üç tane yok mu? on iki kök üç artı doksan altı. Ayrı ayrı üç parça bulduk. Şimdi ne diyor? Ee, verilen uzunluklara göre görünen yüzlerin alanları. Yani alt, altta kalanlar istemiyor. E bundan neyi çıkaracağım arkadaşlar? E, bir on ikiyi çıkarmam lazım. Şöyle bir on ikiyi çıkardım. on iki kök üç e, seksen on iki kök üç artı seksen dört. O da e, on iki parantezinde kök üç artı on ikiye bölersek seksen dört ne olur? yedi.
on iki parantezinde yedi artı kök üç Denizli şıkkı. otuz altıncı sorudayız. Aşağıda verilen karenin bir kısmı maviye, bir kısmı sarıya boyanmış. K L ile A C birbirine paralelmiş ve en kısa uzaklık iki birimmiş. Yani şurayı kastediyor. Karenin köşegeni nedir? Açıortaydır. Şurası iki ise o zaman burası ne olur? iki, iki, iki kök iki olur. Mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgeninden dört birim fazlaymış. Şimdi mavi diğer tarafın üzerine katlasak fazlalık şu, şurası olmaz mı? Değil mi? Dışında kalan kısım fazlalıktır. Yani e, şu beyaz bölgeye dört diyebilirsiniz. E bu da şimdi kırk beş kırk beş değil mi? kırk beş kırk beş doksan üçgeninin e, bir kenarına A A desek A çarpı A bölü iki dört olacak. A kare sekiz, A iki kök iki. E, diğer tarafta şurası iki kök iki idi. Yani bir kenar ne oldu? dört kök iki. Karenin alanı nedir? dört kök ikinin karesi. O da ne yapar? on altı çarpı ikiden otuz iki. otuz yedinci soru bir çokgen sorusu. En kenarlı bir düzgün e, çokgenin etrafına düzgün çokgen ile düzgün beşgenlerin birer kenarları çakışacak biçimde e, şekildeki gibi yapıştırılmış ve aralarında dört derecelik açılar var. Hep böyle dört derecelik açılarla e, içteki de bir düzgün çokgen olacaktır tabii ki. Ve e, A B kırmızı çizgisiyle B C kırmızı çizgisi birleştirilmiş ve onun arasındaki şu açı isteniyor. Şu mavi açı. Şimdi beşgenin bir iç açısı nedir arkadaşlar? yüz sekiz. Nasıl buluyoruz? üç yüz altmışı beşe bölüyoruz. Dış açıyı yetmiş iki buluyoruz. İç açıda yüz sekseni çıkarınca yüz sekiz oluyor. Şimdi şurası nedir? yüz sekiz. Şu da yüz sekiz. Ee, aradan şimdi yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altı. Bir dört eklesek ne olur? iki yüz yirmi. Kaç kaldı? üç yüz altmışa yüz kırk. Demek ki burası yüz kırk. Peki bunlar eşit. Çünkü şöyle eşit veriliyor hepsi. yirmi, yirmi bulunur. Diğer taraftan da yüz sekiz ise buralara ne kalacak? otuz altı, otuz altı. otuz altı yirmiden ne yapar? elli altı. Biraz kolay bir soru olmuş.
otuz sekizinci soru bir kare sorusu. Kare biçiminde bir karton kesik çizgiler boyunca kesilerek bir dik yamuk ve bir dik üçgen elde ediliyor. Dik yamuğun alanının üç katı, e, dik üçgenin alanının beş katına eşitmiş. Yani ben buraya beş A, buraya üç A dersem çaprazlama. Şimdi bunun üç katı, bunu üç ile çarp, bunu da beş ile çarp. Ne yapacaktır? on beş on beş eşit olacaktır. O zaman ne yapıyoruz? Tüm alan ne şimdi? E, sekiz A. Şöyle köşegenin çektiğin zaman ne olur? dört A, dört A. Diğer tarafta şöyle şurasının zaten üç A olduğunu biliyorum. O zaman buraya ne kalıyor? bir A kalıyor. Şimdi üçgenin tepeleri aynı olduğu için alanlar bire üç ise tabanlar nedir? K'ya üç K. üç K. E burası ne olacak? dört K. dört K. dört K. Ne diyor şimdi? Mavi boyalı bölgenin çevresi kırmızı boyalı çevreden dört fazlaymış. Mavinin çevresini şurayı almayalım. Her ikisinde de var. Şu çevre kaç yapar? dokuz K. Çıkaralım yedi K'yı. iki K kaçmış? dört K nedir buradan? iki. Kesikli çizgiler, e, kesik çizgi istiyor. Yani orası üç K, dört K, beş K değil miydi? K'da iki olduğuna göre cevap on. otuz dokuzuncu soru. Aşağıda verilen küp kesik çizgi, çizgiyle kesilerek yerde bir yüzeyine paralel olacak şekilde kaydırılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi sekiz birim aşağı kaydırılıyor. E, yüzey alanı, ikinci şeklin yüzey alanı ne oluyor? E, yedi yüz altmış birim oluyormuş. Başlangıçtaki küpün e, bir ayrıtı isteniyor. Şimdi bir ayrıtına ne diyelim? X diyelim. Nereler arttı arkadaşlar? Mesela şu yoktu. Bir de bunun şurada bir, aynı şekilde bir yeri var. Artan yerler burada. Şey, e, yüzey alan değişmiyor. Sadece ne oluyor? Artıyor alan. İlk durumda e, bir yüzey alan nedir? X kare. Yani tüm yüzey alanı altı x kare. sekiz çarpı x sekiz x. Bir de burada sekiz x var. Gör-, görünmeyen yerde on altı x. Hepsi ne yapacak? yedi yüz altmış yapacak. ikiye böldüm. üç x kare.
sekiz x eşittir üç yüz seksen. iki, sekiz, on altı, on iki, yedi. Şimdi x yerine on koyarsam burası ne yapar? üç yüz seksen. Bakın bunu veriyor. Hemen yakalamış oluyorum. X bir ayrıtta ne olmuş oldu? on birim olmuş oldu. Geldik kırkıncı ve son sorumuza. Bu da eski bir üniversite sorusunun benzeri. Dikdörtgenler prizması biçiminde bir e, kalasın e, üç yüzeyi boyalı, mavi boyalı yüzeyi haricinde. Önce şöyle yapalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Şimdi A'dan iki tane var, C'den iki tane var, B'den de iki tane var yüzey olarak. Mavi boyalı yüzeyin harici bir mavi atarsak gerideki yüzeyler iki B, iki C artı bir A'dır. Yani seksen dört. Kırmızı boyalı yüzey haricinde bir C'yi atarsam iki A, iki B, bir C doksan altı. Aynı şekilde e, B gelecek şimdi. iki C, iki A, bir B doksan. Toplarsam beşer tane A, B, C eşittir iki yüz yetmiş. altıyı yukarıya ver. üç kere dokuz, yirmi yedi, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişi de beşe bölersem beş kere beş, yirmi beş, dört, elli dört. Yani üç ayrıtın toplamı, üç boyalı yüzeyin alanı elli dört olmuş oldu. Şimdi tüm alan ne olur? Tüm yüzey alanı A artı B artı C elli dörttü, yüz sekiz. Şimdi e, şu şuraya bakın. iki B, iki C, bir ne eksik? bir A eksik. O zaman ben yüz sekizden e, seksen dördü çıkarırsam A'yı bulmaz mıyım? A ne yapar oradan? E, seksen dört, e, yüze kaç var? on altı, yirmi dört.
Yani şurası yirmi dört. Altta da e, yüz sekizden e, kimi çıkaracağım? doksan altıyı. O zaman C'yi bulurum. doksan altı, e, on iki. Şurası on iki. E, yine doksanı çıkarıyorum. on sekiz. yüz sekizden doksanı çıkarıyorum. on sekiz kime kalıyor? Şuraya kalıyor. Gelin şimdi bunu tahmin edelim. on sekiz ortak sayısı kim olabilir? altı. Bir kenarı. E, altı kere dört yirmi dört. dört kere üç on iki. üç kere altı on sekiz, sarıyı da bulmuş olduk. Ayrıtlar ne oldu şimdi? dört, üç, altı. Hacim isteniyor. on iki çarpı altı yetmiş iki. üç ayrıtın çarpımıydı. Bu da arkadaşlar cevap anahtarımız. Ee, sorular e, güzel sorular. Bazılarının üniversite sorularının devşirilmiş hali olduğu için Ö S Y M ayarında bir deneme olmuş diyebiliriz. İzlediğin için teşekkür ediyorum.